Peki Galatasaray cephesi Acun Ilıcalı'nın bu kadar ön plana çıkması ve sürekli bir çatışma halinde. Önce hedefinde İbrahim Hatipoğlu vardı. İşte bana beraber yayına çıkacağız diye söz verdin şu bu. O bir on beş gün gündemi meşgul etti. Sonra Metin Öztürk bayrağı devraldı. Acun e, tek taraftan İbrahim Hatipoğlu'yla e, Metin Öztürk'te çarpışıyor. E, bu nasıl Galatasaray cephesinden algılanıyor?
Ya Galatasaray cephesinden Galatasaray kendi işine bakmak istiyor ama Galatasaray'ın kendi işine bakmaması için de sebepler oluşturuluyor. Yani laf atılıyor, direkt söyleniyor. Ya ben bunlardan kişisel olarak çok rahatsızım. Çünkü ben insanların, e, taraftarların, gençlerin, geleceğimiz olan insanların <coughs> gerçekten bunlardan çok olumsuz etkilendiğini düşünüyorum. Bugün Acun Bey söyler, öbür gün İbrahim Bey söyler.
Mesela Metin Öztürk'ün son çıkışı hata değil miydi? Ben hata olarak değerlendirdim. Konya maçını kazanmışsın.
Hı.
Orada gidiyorsun Göztepe Atilla Karaoğlan'dan bahsediyorsun. Ee, Acun'a gönderme yapıyorsun. Bu hani yarışma programları gibi son dakikaya getirmek istiyorlar böyle diye Survivor'a atıfta bulunuyor.
Metin Bey'in, Metin Galatasaray'ın ve Metin Bey'in rahatsızlığı e, Fenerbahçe ile federasyonun yakın ilişkiler içerisinde olmasından kaynaklanıyor. Ve Atilla Karaoğlan
Olsun tamam, yakın ilişki olsun. Sonuçta ben işimi sahada yapayım, kazanayım.
o zaman ama bak senin dediğin olur, benim dediğim olmazsa senle ben aynı eşit kulüpler olursak büyüklük olarak bu sıkıntı yaratır. Mesela Fenerbahçe'nin maçlarına üç senedir Ali Şansalan niye verilmiyor? Ver. Ali Şansalan'ı verdiğin zaman Fener'e sekiz penaltı mı çalacak? on beş tane rakip e, takıma kırmızı kart mı verecek? Hayır. İnsanların kafasındaki soru işaretlerini kaldır kardeşim. Sen Ali Şansalan'ı bundan sonra Fenerbahçe maçlarını yönetmeyecek dedikten sonra havaalanındaki megafon konuşması. Hatırlayalım. E peki kardeşim üç senedir iki buçuk sene bitti. Vermiyorsun. E ver kardeşim. E o zaman sana söylemezler mi? Sen federasyon başkanısın. Niye? Hani söylemiştin. Kim söylerse e, biz e, şunu yapacağız. Hakemlerin yanında olacağız. E, gereken herkese cevap vereceğiz diye. Ali Şansalan nerede abi? Yaşıyor mu bu adam?
Yaşıyor işte, maçı yönetti geçen.
Niye Kadıköy'de yönetmiyor?
Tamam, onu ayrıca araştıralım. Sen üç yıl dedin öyle mi? üç yıldır.
E, evet, megafon konuşmasından sonra Fenerbahçe maçlarında yok.
Ama İbrahim e, Hacı Osmanoğlu e, Oğuzhan Çakır'ı e, orada Okan Buruk'un bir tehditten sonra vereceğim dedi ve verdi.
Rahatsızlık yaratıyor. Evet. Verdi. Bak burada eşitsizlik olduğu zaman kaos doğuyor.
E,
Yapma. Madem Hacı Osmanoğlu çıktı bunları açıkladı. O zaman Fenerbahçe'ye de Galatasaray'a da
ama şimdi kendini İbrahim Hacı Osmanoğlu yerine koy. Bir taraf sana destek veriyor. Senin burada kalmanı istiyoruz. Senin gelmende öncülük ettik diyor.
hı hı.
Öbür tarafta ben oyumu verdim ama sen bu oya layık değilsin. Ben senden desteğimi çektim diyor.
Ya sen teli
Şimdi bana sevgi ve ilgi gösterene yakın olman daha doğru değil midir?
Serhat başka bir şey.
Sen bende bütün köprüleri koparmışsın artık.
Serhat'cığım tamam da Serhat'cığım başka bir şey mi konuşuyoruz burada?
Ne yapabilirim ki?
Ben de diyorum ki sen Galatasaray'ın e, teknik direktörüne federasyon başkanı olarak televizyondan nasıl cevap veriyorsun? Ya da niye nasıl ona hedef tahtası haline getiriyorsun?
Hata yaptı bence orada o isim. Yani o örneğe gitmemesi gerekiyordu.
Peki o zaman ben de sana diyorum ki evet o zaman ben de sana diyorum ki böyle davranan bir insana çiçek mi verecek Galatasaray?
O net hataydı bence.
Yani arayı bulabilirlerdi. Daha politik olabilirdi İbrahim Hacıosmanoğlu da. Demek ki orada onun da bir Trabzon damarına basıldı.
Şimdi ben bir araya girebilir miyim
Bilemem.
Tamam.
müsaadeniz olursa? Şimdi İbrahim Hacıosmanoğlu'nu hepimiz Türk futbolunda tanıyoruz. Sen benden daha iyi tanırsın herhalde. Bir
Yani iyi arkadaşım, çok beraber yemekler yedik o yüzden.
yapısını o yüzden sana soracağım. Sen sen yanıt verirsen daha iyi olur abi. İbrahim Hacıosmanoğlu birinin isteğiyle hareket edecek bir adam mı? <laughs> Yoksa diyelim ki dediler ki İbrahim Hacıosmanoğlu şu hakemi atacaksın. O hakemi at, atamayacak bir adam mı? Yani tersini mi yapar? Yapısı nasıldır?
Valla e, benim tanıdığım dönemde ağzından çıkanı asla e, kıvırmayan, net konuşan, e, ben bu işi hallederim veya halledemem diyen bir adamdır.
Yani böyle dayatmayla iş yapacak bir adam mıdır? Bravo. Evet. Evet.
Yani hiç böyle e, şey dolambaçlı işler çevirdiğine şahit olmadım.
Sonuç iştir kişinin
Efendim?
Hayır.
aynası. Şu anda gördüğümüz noktaya gelelim.
Bir şey söyleyeceğim.
Şu anda ben de İbrahim Hacıosmanoğlu olsam Ali Koç gibi bir güçte çatışmak istemem. Çünkü diyor ki ben diyor federasyonu kalmasından yanayım diyor.
Çok güzel. Evet.
Fenerbahçe cephesi.
Tamam.
Ama M H K'de ve hakemlerde büyük sıkıntı var diyor. O da ben olsam mesela İbrahim Hacıosmanoğlu yerine her şeye rağmen Ferhat Gündoğdu'yu görevden alırdım. İki tane adamını almazdım.
Doğru.
İki tane adamını el çektiriyorsun. Adam orada duruyor. Burada büyük bir tezatlık var. Ama Galatasaray Kulübü iki beraberliği varken İbrahim Hacıosmanoğlu'yla bütün bağları kopardı.
Ya adam senin teknik direktörüne çıkıp cevap veriyor. Arkadaş burada anlaşamıyoruz Serhat.
Ya orada bir tuzağa düştü İbrahim Hacıosmanoğlu. O soru tuzağına.
Ne tuzağa düştü ya?
Evet or orada Candaş'ın e, bir tuzağına düştü ve
Düşmesin abi Türkiye Futbol Federasyonu.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
orada gider yapmak durumunda kaldı.
Şimdi Hacı,
Hataydı. Net.
Peki, peki Serhat bir şey söyleyeceğim.
şimdi Hacı Osmanoğlu,
Bir şey söyleyeceğim. Pardon Ahmet. Özür dilerim. Ee, daha önceki yıllarda şimdi Hacı Osmanoğlu'nu ben de tanıyorum. Konuşuyorum da. Şimdi nereden geldiğini, ne olduğunu da biliyorum. Şunu söyleyeceğim. Daha önceki yıllarda söylemiş olduğu her şeyin tersini yapıyor.
hayır ben aynı fikirde değilim. Şöyle, şöyle bak ama.
Nasıl değilsin ya? iki bin on iki bin on bir şampiyonluğu ile ilgili konuştukları belli.
Bir dakika. O bambaşka, bambaşka bir şey.
Trabzon halkı affeder mi onu ya?
O iki bin on on bir şampiyonluktan sonra on beş Temmuz darbesi oldu. Cumhurbaşkanlığı sitesinde bunun kumpas olduğu oldu. Kumpas mahkemesi sonuçlandı.
Oraya girersek zaten çıkamayız.
Ya çıkamazsın.
Ben oraya girmiyorum.
Hayır.
Konuştuklarını söylüyorum.
Şimdi bir şey soracağım.
Şöyle konuştu abi, herkesin geçmişte bir takım defoları ve hataları var yani.
E, o zaman bak sen hakem de stada
E, tamam bu,
O
kilitledi.
bunları mı kapat?
da yapmış hata, büyük hata.
Sabaha kadar çıkarttırmadı Hacı Osmanoğlu. Bunu mu söyleyelim? Şimdi bir şey söyleyeceğim.